Hayır, ben yıkanmak istemiyorum. Ben yıkanmak istemiyorum. Öykü beni yıkama, Öykü beni yıkama. Ne olur Öykü beni yıkama. Hayır. Hayır, ne olur beni yıkama. Ama yıkanman lazım. Çok kirlendin. Hayır, yıkanmak istemiyorum. Yıkanmak istemiyorum. Of ya, gözüm yandı. Aa, hadi Öykü güzel güzel yıka bakalım hav havı. Evet. Şimdi ne yapıyorsun Öykü sen? Nasıl yıkıyorsun? Aa, gözüm yanıyor, gözüm yanıyor. Yıkanmak istemiyorum. Of ya. Nasıl yıkıyorsun Öykü? Evet, Öykü oyuncaklarını yıkıyor. Peki Tospi'yi de yıkamak ister misin? Bak Tospik, ben de istiyorum, ben de yıkanmak istiyorum. Bak Tospik de yıkanmak istiyor.
Tamam.
Hadi bakalım. Tospik'e de köpük yap, Tospik'e de köpük yap. Evet. Aa, yıkanmak çok güzel. Öykü beni yıkıyor. Evet, Tospik'i de yıkıyor Öykü. Lifliyor güzel güzel. Hadi durula bakalım Tospik'i, durula. Evet, Tospik'i duruluyor.
Düştü.
Tospik.
Burada, burada.
Arabayı da yıkayacak. Evet, araba da yıkanmayı çok istiyor.
Çıkarttı.
Evet, lifliyor. Önce, sonra suya tutacak. Hadi bakalım. Arabanın gözü yandı sanki. Araba ağlıyor. Hadi suya tut da gözü yandı arabanın. Gözüm yandı Öykü.
Taşıdı.
Evet, arabayı da yıkadı Öykü.
Araba.
Evet, araba.
Araba işte.
Evet, Öykü bugün oyuncaklarını yıkıyor arkadaşlar. Hav havı da yıka Öykü. Hav havın kiri çok çıkmamış. Hayır, ben yıkanmak istemiyorum. Tospik yıkanmayı çok seviyor değil mi Tospik? Evet, ben yıkanmayı çok seviyorum. Evet, Tospik'i de yıkıyor Öykü, lifliyor arkadaşlar.
Evet, çok güzel oldu. Tospik halinden memnun musun? Evet, çok memnunum. Yıkanmayı çok seviyorum.
Çıkar.
Hav hav yıkanmayı hiç sevmiyor ama Öykü.
Hadi.
Hayır, ben yıkanmaktan nefret ediyorum. Yıkanmak güzel değil. Aa, öyle deme Hav Hav. Hadi Öykü seni lifleyecek şimdi. Aa, gözüm yandı Öykü. Hav Hav'ın gözü yandı. Suya tut Hav Hav'ın gözünü suya tut. Ha, aferin. Aa, Öykü benim gözümü yakıyorsun Öykü.
Bu da tatlı.
Evet arkadaşlar, Öykü bugün oyuncaklarını tertemiz yaptı.
Bak. İşte ayı.
Evet, temiz oldu hepsi.
Ay, çok güzel. Tamam, tamam. İşte oldu. İşte oldu. Bak içinden.
Bütün oyuncakların tertemiz oldu Öykü.
Tut şimdi. Tut seni. Şimdi tutacağız. Tutacağız.
Hadi güle güle yap bakalım. Durula köpeği küçük küçüğü.
Tutacağız.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.